Şii Büveyhoğulları Abbasilerin başkenti Bağdat'ı kuşattı ve Abbasileri tarih sahnesinden tamamen silmek üzerelerdi. Lakin umdukları gibi olmadı. Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey, halifeye yardım etmek için ordusunu toplamış ve Şii Büveyhoğulları Bağdat'ı kuşatmış bulunurken arkalarından ülkelerine girerek Şii Büveyhoğulları ülkesini tamamen tarih sahnesinden silmiş ve Bağdat'ı da kurtarmıştı. Fuat Köprülü'ye göre Selçuklu hükümdarları meydana çıkarak Abbasi hilafetini ve Sünniliği muhafaza etmeseydiler İslam dünyasında Şiiliğin genel olarak hakim bir konuma geleceği muhakkaktı.